Türkiye Afrika'yı aslında biraz geç keşfetti ama şu anda Afrika'da gerçek anlamda bir güç haline geldiğimizi görüyoruz. Afrika'da bir oyuncu durumundayız artık bu noktadan itibaren. Afrika'yı şöyle tanımak lazım. Bir defa 1 milyardan fazla nüfus yaşıyor ve önümüzdeki 10 yıl içinde muhtemelen 5 trilyon dolarlık bir gayri safi hasılaya doğru gidecek. Dünya GDP'sinin içinde çok önemli bir yeri işgal edecek. Halihazırda dünyada üretilen petrol, gaz, demir, kurşun, çinko, bakır gibi bütün elementleri ve bütün metalleri düşündüğümüzde %30'u Afrika'da üretiliyor. Dolayısıyla Afrika'ya çok dikkatle bakmamız lazım. Üstelik de Afrika uzun yıllar Batı'nın sömürüsü altında olduğundan Türkiye ve Türkiye'den ya da Orta Doğu'daki halklara olan ilişkisi farklı. Onlara çok farklı bakıyor. İşte bunu keşfeden bir oluşum var. Bunu keşfeden oluşum uzunca bir süredir Afrika'daki pek çok ülkede, adını sayamayacağımız pek çok ülkede, haritada yerini gösteremeyeceğimiz pek çok ülkede fuarlar düzenliyor. Buradan küçük, orta ve büyük ölçekli şirketleri Afrika'nın ücra köşelerine götürüp fuarlar düzenliyor. Afrika'daki girişimcileri de Türkiye'ye getirerek onları alıcılarla satıcıları bir araya getirebiliyor. Bütün bu başarıyı aslında tek başına bir organizasyon olarak başladı ama şu anda genişliyor ve büyüyor her geçen gün. Bunları konuşmak üzere Afrika Ticaret Merkezleri kurucusu Utku Bengisu bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar.
Nereden geldiniz? Fil dişinden mi en son?
Evet, aslında
Yani şeye geleceğim, esasa geleceğim de sadece bir güzergah çizelim istiyorum.
evet, şöyle Türkiye'de çok önemli bir organizasyon yaptık Şubat ayında. Onun hemen akabininde de Gana'da büyük bir organizasyon yaptık. Aslında geçen ay Gana'daydık.
Evet.
Batı Afrika'nın gerçekten önemli ülkelerinden biri Gana'ya 52 Türk firmasıyla bir çıkarma yaptık. Gana seçimleri öncesi değişebilecek siyasi konjonktürü de göz önüne alarak Türkiye'nin oradaki pozisyonunu daha da kuvvetlendirebilecek KOBİ'lerin orada daha nitelikli insanlarla işbirliği yapması için bir organizasyon yaptık. Ama hemen öncesinden Şubat ayında da 1650 tane Afrikalı alıcıyı Türkiye'ye getirdik.
Evet.
Böyle bir iki tane büyük organizasyonu yaptık. Yolumuza devam ediyoruz. Şimdi rotayı Nijerya'ya çevirdik. Temmuz ayında Nijerya'da büyük bir organizasyonumuz var.
Daha önce Nijerya'da bulundunuz mu? Yani şu ya da bu defalarca değil mi?
Defalarca. 38 eyaletin 11'in 12'sini gezmişimdir. <laughs> Evet, yani dolayısıyla şu anda Nijerya'ya bir çıkarma yapacağız.
Evet, peki.
Yine Türk firmalarıyla ama bu sefer biraz yapı inşaat, enerji, madencilik ve mobilya gibi konseptlerle, biraz sınırlandırılmış bir konseptle Nijerya'nın hemen ihtiyacı olduğuna inandığımız bir ürün grubuyla gideceğiz. Aslında 4-5 Eylül tarihinde de çok büyük bir Türkiye çıkarması yapacağız fil dişi sahillerine. Şu anda verilerin bizi oraya gitmeye mecbur kıldığı bir yerde 6.
Yani orada fuar düzenleyeceksiniz.
yılımız. Orada düzenleyeceğiz. 100 firmayla oraya gideceğiz. 6. yılımız olacak.
Oraya da defalarca gittiniz.
6. kez organizasyon düzenliyoruz. Onun dışında da defalarca bulunduk. Yani fil dişi sahillerini sokak sokak gezen, bilen bir ekibe sahibiz. Dolayısıyla o bölgede artık Şu noktaya çıktık Ali Bey. Eskiden fil dişi sahilleri bizim için sadece Abidjan'dı.
Evet, şimdi taş üstüne çıktı.
Şimdi değişti. Yani şimdi Bouake'de böyle üzerimizde otların olduğu çatılarda, Bouake'de plastik sandalyelerde 100 tane iş insanını topladık. Türkiye'yi anlattık. Oradan insanları getirmeye çalıştık ve son yaptığımız organizasyonda, Şubat organizasyonunda 141 kişi getirdik. Rekor düzeyde bir iş insanı getirdik. Amacımız tamamen o bölgenin Fransa ile olan köklü irtibatını ne yaparız ki biz Türkiye yönüne çekebiliriz.
Kontrol ederiz.
Bir de dünyanın konuştuğu biliyorsunuz yeni bir kavram var artık. China Plus One. Dünya Çin'in yanına bir tedarikçi arıyor. Biz burada aslında birazcık faizdir, dövizdir, sarmalda kendimizi boğarken dünyanın o arayışını kaçırıyoruz.
Aynen.
Afrika'da da nüfus gitgide artıyor. Veriler gitgide daha da iyi ve belirgin hale geliyor ve ciddi bir pazar doğuyor. Bu pazardaki insanlar da bir çare arıyor.
Evet.
Daha bugün Zimbabwe'den, yani şu anda enflasyonun en korkutucu rakamlarla olduğu ülke.
50 trilyon dolarlık banknotu var.
Evet, evet.
50 trilyon dolar. Evet.
Öyle bir ülkeye şimdi bugün ekiplerimiz çalışmaya başladı. En son forumumuzda Kayseri'den bir çelik kapı firmasının Zimbabwe'ye çelik kapı sattığı başarı hikayesini çekiyoruz.
Harika.
Önümüzdeki ayda onu yayınlayacağız. Yani bizim aslında bütün bölgelerde yapabileceğimiz çok iş var. Çok ciddi bir şey var, talep var. O talebi birazcık yakalamaya yönelik bir motivasyon sağlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Türkiye'nin dört bir tarafında konferanslarla, seminerlerle artık bunu tabana da daha da yaymaya başladık. Geçen hafta Kayseri'deydik. 484 kişinin katıldığı bir Afrika İhracat Fırsatları Konferansı yaptık. Ticaret Odası'nın ev sahipliğinde. Şimdi hemen sizden sonra Bandırma'ya geçiyorum. Bandırma'da bir konferansım var. Hemen arkasında Antalya var. Hemen arkasında Erzurum var, Osmaniye var, İskenderun var. Hani dolaşıyoruz ki KOBİ'lerimiz birazcık bu pazarı keşfetsin.
Tabii.
Afrika'nın bereketini, talebini anlamaya çalışsın. Çünkü gerçekten onlar talepkar oluyorlar. Bakın hemen bugün yaşadığımız bir hikayeyi size söyleyeyim. Dostlarımıza da bir çağrıda bulunalım. Bize sosyal medyadan ulaşabiliyorlar rahatlıkla. Bizi takip eden dostlara bir çağrımız olsun. Hemen bu Nisan ayında gittiğimiz Gana seyahatinden sonra oradaki Teknik Üniversitenin rektörü beni aradı.
Evet.
Dedi ki böyle bir iş forumu yapmışsın. Ya dedi ben hiç Türkiye ile hiçbir irtibatım yok. Ama dedi ciddi bir işbirliği kurmak istiyorum. Ne yapıyorsun dedi. Dedi biliyor musun şu anda dedi, kanser hastanesi yapıyoruz Gana'ya dedi. Onun radyoaktif maddelerini üreten firmayla anlaşma yaptık. Türkiye'den almak istiyoruz dedi.
Çok iyi.
Bakın ayakkabı demedi.
Evet, radyoaktif madde.
Tekstil demedi. Radyoaktif maddeyi üretecek tesisi Türklerle yapmak istiyorum dedi.
Çünkü iyi kötü bir nükleer teknolojimiz oluşmaya başladı bizim.
Evet. Dolayısıyla şimdi o Dedi ki ben Türkiye'ye geleceğim ve beni yanımdaki iş insanlarıyla eşleştir. İnşaat malzemesinden, tekstilden, gıdadan, solardan 16 kişi getirdi.
Evet.
Şu anda onları otele yerleştirdik. Yarın da etrafımızdaki insanları tamamen ücretsiz, ülkeye hizmet olsun diye onlarla bir otelde buluşturacağız ve networking yapacağız. Amacımız bu networkingleri biz 2012 yılından beri yapıyoruz. Amacımız buradan bir ihracat hikayesi doğurmak ve ciddi anlamda firmaların önüne bir rehber olmak. Yani onların gitmedikleri, daha önce hiç hayatlarında bulunmadıkları bir pazarda, yani bir Togo'nun Lome kentinin Asigame pazarının içerisinden birisini onlara bağlantı kurduralım ki orada bir izleri olsun.
Evet.
Yani orada bir gönüllü elçimiz olsun bizim. Ben de Türk ürünleri satıyorum diye Togo'da dolaşsın adam.
Evet.
Bizim bu gönül elçilerimizi arttırabilirsek, Afrikalı dış ticaret firmalarını arttırabilirsek, Türkiye'ye alıştırabilirsek onları, Türkiye'ye doğru getirtebilirsek, çünkü rakamlar şunu gösteriyor. Yılda 187 milyon Afrikalı ticaret yapmak için kıta dışına uçuyor. Bu uçakların kaç tanesini Türkiye'ye doğru çevirebileceğiz?
Evet.
Rotasının hangisinde biletinde İstanbul yazacak? Ondan sonra iç uçuşta devam edecek, Kayseri'yi keşfedecek, Konya'mızı keşfedecek, Osmaniye'mizi keşfedecek. Hikayeyi buradan aldırmaya çalışıyoruz. Bugün size de güzel videolar getirdik, güzel hikayeler getirdik. İşte Kayseri'den başlayan bir hikayemiz var, 2,5 milyon dolara ulaşmış bir hikayemiz var. Birçok şeylerimiz var.
Dinleyebileceğimiz şeylerse onları dinleyebiliriz ama yani şey olarak var mı, video olarak?
Videolar getirdik, yüklendi diye biliyorum.
Öyle mi? Peki eğer videolar hazırsa arkadaşlarımız söylesin, o videolardan birkaçını izlemek istiyoruz. Buyurun.
Mesela yani bizim yaptığımız organizasyonlarda aslında bir ihracat networking sağlayıp karşı tarafın sizin ürünlerinizi sürekli satabilecek, pazarlayabilecek sizin gönüllü ticaret elçiniz olmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Mesela ne yaptık? Geçtiğimiz organizasyonda bir hikaye var. Buraya videosunu da getirdik. İzmit Kocaeli'nden yapay çim üreten, çim sahaları için çim üreten bir firma.
Evet.
Bir KOBİ.
Plastik çim.
Evet, bir KOBİ bize başvurdu.
Peki.
Gambiya'dan bir dış ticaret firmasını getirdik. Onunla eşleştiler. Bir günün içerisinde Manchester United'ın en önemli oyuncularından biri olan Mane'nin Senegal'de yapmış olduğu sahalara teklif verdiler. Adam Gambiyalı.
Evet.
Türkiye'ye tekstil almak için geldi ve şu anda ekranda görünüyordur. Türkiye'ye tekstil almak için geldi ve Senegal'de bir çim işi için Türkiye'den bir firmayla anlaştı.
Evet.
Bakın bu firma 45 günde 500 bin dolar ihracat yaptı. Onun hikayesi bu hikaye. Ve hiç bilmediği bir pazara girdi ve o pazarda dünyanın en önemli kola üreticilerinden bir tanesi ona sponsor oldu ve yeni çim sahalar yapıyor şu anda orada.
Müthiş.
Yeni işler almaya başladı. Bir Türk gitti o pazarı keşfetmeye başladı. Gambiya'yı, Senegal'i keşfetmeye başladı. Amacımız bu hikayeleri arttırmak. Bakın öyle hikayeler var ki getirdik burada.
Birkaç videoyu, bir tanesini öncelikle Seyhun, hazır olan videolardan birini izleyelim.
Olabilir, izleyelim olabilir. O hazır olan videoyu verelim mesela. Yani şimdi mesela şöyle söyleyeyim size, Kayseri'de çok kıymetli bir üreticimiz. Bizim etkinliklerimizden bir Tercümanla eşleşiyor. Tercümandan bahsediyorum. Bir iş adamından bahsetmiyorum. O tercüman ona yardımcı oluyor ve daha sonra o tercümanla beraber Fransa'ya çelik kapı satıyorlar. O tercüman Fransızca konuştuğu için <laughs> onlar öyle bir iş geliştiriyor. Yani elimizin altında aslında çok done var. Çok fazla yapacağımız iş var. Öyle hızlı videolarımız var ki mesela bir önceki dönemde bir haftada 1 milyon dolar videomuz var bizim. Yine Gambiya'ya. Bir haftada.
Bir haftada 1 milyon dolar.
Bir haftada. Onun videosu var. YouTube ve Instagram kanallarımızı takip edenler izliyorlar zaten. Bir haftada 1 milyon dolarlık net ihracat videosu var. Yani yapan anlatıyor.
Evet.
Dolayısıyla aslında Afrika'da böyle bir canlı talep var. Şimdi malumunuz biz 6 yıl önce fil dişi sahillerine ilk girmeye başladığımızda mesela o pazar Türkiye'ye çok yabancıydı.
Doğru.
Ve Fransa'nın çok ciddi bir hakimiyeti vardı. Sizler bilirsiniz yani ben pazarlarda biraz gezmeye çok meraklıyım. Geziyorum, sahada dolaşıyorum.
Ya maşallah vallahi Afrika'da yani sokak sokak, cadde cadde biliyorsunuz bu çok önemli bir...
Böyle çalışma yapıyoruz. 208 bine ulaştı Afrika database'imiz artık. Kapı kapı dolaşıyoruz, Türkiye'yi anlatıyoruz. Etkinliklerimiz öncesinde bir saha analizi yapıyoruz. Bakın gördüm, yani şunu gördüm. Yani 400 sefaya satılan fil dişi sahilindeki yerli tarım üreticisinin marulunun yanına 8 bin sefaya Fransızların marul sattığını gördüm.
Evet.
Adam marulunu uçağa bindirmiş. Biz iş adamımızı uçağa bindirmekten şu anda bir haberiz. İş insanlarımızı uçağa bindirmemiz lazım. Dolayısıyla bizim bu kavgada yerimizi net seçmemiz için orada bizi bekleyenler var. Türkiye'yi keşfetmek isteyenler var. Sınırlı kaynakları var. Çin'e kaptırmak istemiyorlar. Hindistan'a kaptırmak istemiyorlar. Şu anda malumunuz Çin Afrika ticaret hacmi 288 milyar dolarları geçti.
Evet.
Hindistan Afrika ticaret hacmi 130 milyar dolarlara dayandı. Şu Hindistan 2005 yılında biz daha Afrika ile yeni yeni başlamışken o da yeni yeni başlamıştı. Biz 5.4 milyar dolarlardayken o 6.1 milyar dolarlardaydı.
Evet.
Aynı yerlerde başladık. Ne oldu da bizi 5 kat 4 kat geçtiler. Sahaya girdiler, keşfetmeye başladılar. Benim de buradan Türk KOBİ'lerine gerçekten önerim şu. Gerçekten dışarıda iyi bir para var. Türkiye'ye de çok iyi bir üretici ve marka değeri de var Türkiye'nin. Gerçekten var. Yani düşünün, anlatıyorum zaman zaman. Mali'de dolaşıyorum. Bamako'da Suguba pazarının içerisinde bir tanesi tekstil malzemesi, tekstil kıyafet satıyor. İyi bir kıyafet satmak için, sattığını göstermek için İstanbul Fashion koymuş. Bakın Çinliler bizim ürettiğimiz çelik kapıların kelimelerini değiştirmişler, harflerini.
Evet.
Kendileri Türk malı diye çelik kapı satmaya çalışıyor. Bizi taklit ediyorlar.
Evet, çok.
Çünkü pazarda biz yokuz. Ama bizim ismimiz var. Gerçekten ünümüz var. Dolayısıyla o pazarı biraz keşfetmeye yönelik hamleler yapıyoruz. İşte zaman zaman Türk iş adamlarını oraya götürüp forumlar yapıyoruz. Zaman zaman da alıyoruz getiriyoruz. Bakın şimdi 4-5 Eylül'de iki ayrı salonda işbirliği yapıyoruz. Yani bir salona Türk inşaat malzemesi üreticilerini, enerji, elektriği, madenciliği, mobilyacıları da işin içine katarak bir sektörel bir grup götürüyoruz. Bir sektör de artık Afrika modası 45 milyar dolarlara ulaştı, Afrika moda endüstrisinin büyüklüğü. Türkiye neden yok? Niye hep aynı yerlerde Türkiye?
Tabii.
Niye sürekli Özbekistan'ın kapısında? Niye sürekli Rusya'nın kapısında? Tamam, orada da olalım, o pazarda da olalım. Ama dönelim, fil dişi sahillerinin modasına da bakalım. Yani bu 45 milyar dolar bizi niye cezbetmiyor?
Elbette.
Biz niye aynı döngülerle dolaşıp duruyoruz?
Zor bir pazar gibi mi düşünüyorlar acaba? Yani mesela işte Orta Asya pazarına biz 1990'lı yıllardan beri aşinayız.
Evet.
Niye? Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra oraya bir girizgah yaptık, bir vuruş hareketi yaptık ve girdik o bölgeyi tanıdık. İyi kötü de işte dilimiz de benzeşiyor falan. Acaba bu bir şey midir, engel midir? Ben bunun bir engel olduğunu düşünmüyorum. Yani Afrika'ya gidebilen bir insanın orada işte siz diyorsunuz yani plastik sandalyelerin üzerinde oturup 400 kişi bir şey düzenledik, bir forum yaptık yani bu yapılabilecek durumda.
Sizle görüşmediğimiz dönemde daha da çılgınca bir şey yaptık. Angola'yı merak ettim.
Evet.
Angola gitmediğim ülkelerden biriydi. Ben artık 46 ülkesini görmüş oldum. 54 ülkenin. Angola'da gitmediğim ülkelerden biriydi. Çünkü Portekizce konuşan Türkiye'de de insan bulmak çok zordu.
Doğru.
Neyse bulduk. Ve Angola'ya ciddi bir kampanya yaptık. Bir otelin konferans salonunu tuttum. Dedim ki ben Angola'ya geliyorum. Portekizce reklamlar çektik. Bakın başımıza ne geldi. 350 kişinin katıldığı bir Türkiye Sanayi Fırsatları Konferansı yaptık. Ben konuşuyorum, ben İngilizce anlatıyorum, yanımdaki çocuk Portekizce'ye çeviriyor. Zaten orada Türkçe, Portekizce konuşan da bulamıyorsun. İngilizce anlatıyorsun, o Portekizce'ye çeviriyor. 350 kişi böyle 1,5 saat çıt çıkarmadan beni dinledi. Ve o işin sonunda akşam ticaret müşavirliği beni aradı, dedi ki Utku Bey farkında mısınız? Portekiz Devlet Televizyonu haber yapmış. Portekiz Devlet Televizyonu'nun Angola'daki muhabiri gelmiş. Tabii Portekizce konuşuyor ülke. Ya bir Türk'ün burada ne işi var böyle bir konferans yapıyor diye. Akşam Portekiz'in devlet televizyonunun ana haber bülteninde 6 dakika bizim programı vermişti.
Harika.
Bize Portekiz'den fil dişi sahilleri fuarımıza katılmak için firmalar döndü. Dedi ki bizi de Afrika'ya açar mısınız?
Büyük sömürgeciden size teklif geliyor.
Bizi açar mısınız Afrika'ya diye hikayeler.
Tam böyle yani dağdan gelip bağdakini kovmak falan gibi.
Evet, yani dolayısıyla şimdi öyle bir duruma geldik ki Türkiye'nin orada imajı çok yüksek.
İnanılmaz bir şey.
Neden bunu değerlendirmeyelim? Bakın sizinle geçen yaptığımız görüşmede biliyorsunuz geçen yayında Batman'dan 3 ayda 120 bin dolarlık tayt ihracatı.
Evet.
Tayt bu.
Tabii.
Yani ve bu abimiz hala daha rakamı üstüne katlaya katlaya devam etti. Hatta bana dedi artık dedi 300-400'ü bulduk, ikinci videoyu çekersin artık dedi. Yani dolayısıyla Afrika'da bu potansiyel var ve bu potansiyeli değerlendirmek için özellikle şimdi ekonomisi gerçekten üst düzey bir noktaya giden fil dişi sahillerinde bir üs seçtik. Çünkü neden böyle bir şey yaptık? Bakın sizinle sohbet ettiğimiz geçen programlarda, şurada iki program önce biz fil dişi sahillerinin ekonomisini Batı Afrika'nın en büyük üçüncü ekonomisi diye seslendiriyorduk.
Evet.
Şimdi ikinci ekonomisi oldu. Artık 87 milyar dolara tırmandı.
Müthiş bir hızla büyüyor.
Evet, S&P'nin yatırım yapılabilir en güvenilir ülke statüsünü aldı. Afrika'da notu Güney Afrika'yı da geçti.
Çok önemli.
Nüfus arttı ve burada ciddi bir talep var ve etrafında ciddi otobanlarla beraber çevre ülkelere ulaştı.
Peki videolardan biri hazır.
Buraya bir şey yapalım. Hazır mı? Süper, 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 süper.
İsterseniz onu bir izleyelim. Onun üzerine konuşalım.
Abdüselam Mevlüt, Ekip Spor'un Genel Müdür Yardımcısıyım. Yaklaşık 2018'den itibaren başladım. Suni çim üzerinden üretim gerçekleştiriyoruz. Şu andan 66 ülkeye aktif bir şekilde ihracatımız devam ediyoruz. WCI Forum ile ilgili size şu şekilde bir dönüş sağlayayım. Hiç öyle bir dönüş olacağını hiç tahmin etmezdim gerçekten. Otururken böyle normal bir müşteri geldi. Öyle görüştük. Teklifini hemen hemen masa aynasından hazırladık. İlk satışımız anlaşmasını gerçekleştirdik. Yarın Allah'ın izniyle imzalar atıyoruz ve ön ödememizi alıyoruz. Yaklaşık 300 bin euroluk bir fatura gerçekleştirdik o müşteriyle. Bütün oradaki işler hepsini ben kendim hazırladım. Kendim başında durdum. FIFA sertifikalı bir şekilde verdik. Oradaki müşterilerimiz çok memnun olmuş ve bu proje sayesinde farklı bir projeler de kazandık çok şükür. Yaklaşık şu andan 500 bin euroluk toplam bir şekilde iki tane fatura. Ve farklı bir şey de var. Bu fuar sayesinde gerçekten Pepsi ile imzamız oldu. Pepsi şu andan artık aktif bir şekilde bizim oradaki yurt dışındaki yapacağı sahalar, yapacağı projeler bize aktif bir şekilde bizimle paylaşacaklar. Çok şükür güzel bir fuar oldu gerçekten. Buradan size sesleniyorum. Gerçekten iyi bir fuar. Çok güzel, çok farklı farklı ülkelerden çok farklı farklı kişiler geliyor fuara. Ben şaşırdım gerçekten.
Merhabalar, İsmail Eminer, Sakarya doğumluyum. 60 yıldır bu sektörün içerisindeyiz. Şirketin faaliyeti erkek hazır giyim ticareti yapıyoruz. Utku Bey'le bizim tanışmamız MÜSİAD Fuarı'nda oldu. Bize Afrika'daki fırsatlardan ve imkanlardan bahsetti. Ondan sonra katıldık. 4 sefer katılmamızın meyvelerini şimdi daha iyi yiyoruz. Sadece bir sefer katılmakla tabii olmuyor. Nasipse şimdi Şubat'ta da olacak, ona da katılacağım. WCI formuyla tanıştığımız müşterilerle geri dönüşüm sağladık. İlk ihracatı Nijer'e yaptık. Ondan sonra Güney Afrika'ya ihracatımızı yaptık. Ondan sonra Kenya'dır, Kamerun'dur, Fil Dişi Sahil'dir, işte Fas'tır. Birçok ülkeye yaptık. Ondan sonra Cibuti'ye de yaptık. İhracata başladığımdan bugüne kadar biz yaklaşık bir yıl içerisinde 400 bin doların üzerine çıktık. Bu da bizim için çok çok iyiydi. Şu anda Afrika'da biz yaklaşık 13-14 ülkeye veriyoruz. Utku Bey de Afrika'da bize gerçekten alım heyeti olabilecek özellikteki kişileri getiriyor.
Bundan sonraki mesela ticaretimizde de mutlaka Utku Bey'le çalışmamızın vermiş olduğu bir sadakat var. Ve biz her seferinde katılarak yeni müşteri pazarına erişim sağlamanın vermiş olduğu bir heyecanla onun yeni pazarlarını bekliyoruz. Başarılı çalışmalarından dolayı ben de şirketim adına çok çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra da kendisinin açmış olduğu bu rüzgarı takip edeceğimizi düşünüyorum.
Adım Ahmet Külahçıoğlu, Külçe Çelik Kapı Yönetim Kurulu Başkanıyım.
Mustafa Tanç, firmada yönetim kurulu başkan yardımcısı olarak görevimi devam ettiriyorum. Şirketimizin ana kalemi çelik kapıdır.
Utku Bey'in tecrübesini bildiğimiz için WCI fuarlarını yapacağını söylediğinde yaklaşık 3 fuarına, 4 fuarına sponsor olarak katıldık. Bizim giremediğimiz taraflara yönelmişti Utku Bey. Bizlere de o konularda yardımcı oldu. Afrika ülkesi Benin'de bir 20'lik konteyner gibi bir ihracatımız oldu ve devamının daha sonra Senegal, devamının daha sonra Fransa'ya kadar gittiğini de gördük. Bizim ihracata katkısı 2,5 milyon dolarları buldu şu anda.
Utku Bey bu Gelecek Afrika'da Ekspresi'nin lokomotifi durumunda. Biz de onu mümkün mertebe takip etmeye çalışıyoruz. WCI forumları tabii diğer fuarlardan çok daha ayrı bir pozisyonda konumlandırmak lazım. Nokta atış müşteri bulma olasılığınız diğer fuarlara göre çok çok daha fazla. Çünkü zaten gelen ziyaretçiler Utku Bey'in eleğinden geçmiş ciddi alıcı firmalar olduğundan dolayı fuarlara göre kıyaslayacak olursak daha da yüksektir.
Merhabalar, benim ismim Özgür Karakaş. Karasu Mermer firmasının sahibiyim. WCI ile biz sosyal medyadan gördük. Sonra Utku Bey ile muhabbet ettik, tanıştık. WCI forumu Afrika özelinde söyleyecek olursak Türkiye'de ondan daha nitelikli, daha etkin bir organizasyon yok. Çünkü Utku Bey'in orada çok ciddi bir tecrübesi var Afrika'da özellikle. Ankara'daki foruma katıldık ilk defa. Çok nitelikli bir kitle gelmişti Ankara'daki foruma. Forumdan da yaklaşık 4-5 farklı ülkeden insanları Sakarya'da işletmemizde ağırladık. Daha sonra 2022 İstanbul Forumu'nda da oraya birazcık daha tecrübeli, daha hazır gittik. Orada da yine çok verimli bir şey yaşadık, forum yaşadık. Orada da Karasu Mermer tarihinin en büyük ihracatını 105 bin dolarlık bir ihracat yaptık, gerçekleştirdik Gana'ya. Forumdan tanıştığımız bir şeydi, müşteriydi bu da. Daha sonra yine WCI Vesilesiyle Senegal'e bir ihracat gerçekleştirdik. Senegal'de bir müşteriye ihracat gerçekleştirdik. Sonra Kamerun, Gana'ya yaptık, Etiyopya'ya yaptık, Mozambik'e yaptık, Mali'ye yaptık. Şimdi sadece Afrika'da 8-10 ülkeye ihracat yaptık açıkçası. Bir de Moritanya'ya bir ihracat gerçekleştirdik. Yine WCI aracılığıyla 350 bin 400 bin dolar arası ihracat görmüştük.
Evet.
Evet, çok ilginç. Müthiş bir sadakat kültürü yaratmışsınız. Benim gördüğüm o. Yani bu dört videonun ortak noktası şu.
Sağ olun.
Şöyle düşünüyor insanlar. Diyor ki biz Utku Bey diye bir adamla tanıştık. Aldı bizi getirdi buralara. 2,5 milyon dolar ihracat yapıyoruz. Bugüne kadar sıfır ihracat yapan, hatta Afrika'ya hiç gitmemiş olan, hatta yurt dışına çıkmamış olan insanlardan bahsediyoruz. Bu çok önemli bir şey. Yani bir çocuğu elinden tutup yürütmeye başlıyorsunuz. Bence bu çok önemli.
Dolayısıyla şöyle, aslında bu toprakların bir gücü, bir potansiyeli var. Biz sadece bunun çıkartabilir miyiz diye yola çıktık.
Evet.
Bu 2012'de başladığımız yolculuk da bugün çok şükür gerçekten bu tip sonuçlar aldığımız önemli başarı hikayeleri, bu topraklardan doğan başarı hikayeleriyle bizi motive etmeye devam ediyor. Ama gidecek çok yolumuz var Ali Bey. Yani onu söylemek lazım. Şu anda bizim rekabet içinde olduğumuz ülkelerin yanına artık bir Brezilya gerçeği eklendi. Artık bir Birleşik Arap Emirlikleri gerçeği eklendi. Hemen sırtımıza bir Rusya yapıştı. Suudi Arabistan yapışmaya başladı. Biz bu ticaret pastasından 3.25 trilyon doları bulmuş bugünün koşullarıyla bir gayri safi milli hasıladan bahsediyoruz topyekün Afrika kıtasının. Bu ileriye doğru gidecek. Buradan Türkiye'nin alması gereken payı arttırmamız gerekiyor. Türkiye burada en büyük potansiyele sahip olan ülkelerden biri ama potansiyelinin çok altında bir iş yapıyor. Sahaya çıkmadığı için, hazırlıksız yaptığı için, özenemediği için, özensiz çalışmalarla, rapor okumayarak, efendime söyleyeyim bir strateji hazırlamayarak çıktığı için, biraz gelişi güzel etkinliklerle gidip gelindiği için sonuç alınamıyor. Ama ben bu konuda bir sistematik geliştirmeye gayret gösteriyorum ekibimle beraber ve bu anlamda da Türkiye'ye bir şey anlatmaya çalışıyoruz ve bütün şehirlerden davetleri kabul ediyoruz. İşte şimdi önümüzdeki ay Batman'a da gideceğiz. Bizi kim çağırırsa çağırsın gidiyoruz ve anlatıyoruz. Yani orada bir ticaret fırsatı var, orada bir iş var ve başarmış insanların öyküleri var. Siz de başarabilirsiniz diyoruz. Bence Türkiye yeterli konsantrasyonu sağlarsa Afrika'yla ihracatının önemli bir noktada yükseltmesi için yeni bir kaynak yaratacağını düşünüyorum Afrika kıtasıyla.
Son bir sorum olacak. 2 dakikamız var. En kolay penetre ettiğiniz ülke hangisi Afrika'da? En zorlandığınız ülke hangisi? Yani iki ülke arasındaki farkı şunun için anlatmanızı istiyorum. Bu zor bir ülke, şu sebepten dolayı zor ama aşacağız demek için soruyorum.
Aşılmışı var. Fil dişi sahillerinde 6 senede aştık. Çok zor başladık. İlk defasında organizasyon yaparken önümüze çok engeller koyuldu. Şimdi böyle artık babamızın tarlasında yürür gibi yürüyoruz fil dişi sokaklarında ama en rahat çalıştığımız ekonomisi şu günlerde çok istediğimiz performansta olmasa bile önümüzdeki sene tekrar düzelecek.
Kendi memleketimiz gibi. Evet.
Gana'da çok rahat ediyoruz. İletişim kolay, ulaşım kolay, çok rahat networking yapıyoruz. Nijerya'da zorlanıyoruz. Çünkü ülke çok büyük, alan çok geniş, bizi zorluyor ama 11 yıldır etkinlik yapmaktan hiç vazgeçmedik.
Tabii.
Biliyorsunuz bir önceki sohbetimizde de Ordu'dan Nijerya'ya 2 milyon dolar ihracat videosu izletmiştik.
Evet, evet, tabii.
Bir haftada ihracat videosu izletmiştik. Bu zor pazarı da aşmaya devam ediyoruz. Aşmak için biz sürekli orada Türkiye fırsatları diye de orada konferanslar veriyoruz. Orada insanları Türkiye'ye motive etmeye çalışıyoruz. Çok şükür ki gelen çok fazla var. Bizim hayatında hiç Türkiye'ye gelmemiş bir acentamız var mesela Benin'de. Geldi. Şimdi bizimle iki forum çalışıyor. Onun dışında her ay Türkiye'ye 30 kişilik Benin'den heyet getirmeye başladı. Zaten biz bunu doğurmaya çalışıyoruz. Yani şimdi Gambiya'da motive ettiğimiz bir acentamız var. Onu her ay Türkiye'ye 30 alıcıyla getirmeye çalışıyoruz. Bankaları motive etmeye çalışıyoruz Afrika'da. Onlar iyi müşterilerini Türkiye'ye getirsin. Bakın bunlar bizim kendi ticari organizasyonlarımız değil. Bunu sadece bu topraklara ücretsiz hediye etmeye çalışıyoruz. Yani vaktimizin önemli bir kısmını da buna harcıyoruz. Ve çok şükür buna da başarılı oluyoruz. İnsanları getiriyoruz Türkiye'yi keşfetmeye. Sadece İstanbul'dan ibaret değil Türkiye diyoruz.
Elbette.
Başka şehirleri de keşfedin diyoruz. Bakın Van'a götürdük insanları. Yani birçok şehre götürdük. Götürmeye de devam edeceğiz. Bu yolculukta kararlılıkla yürüyoruz.
Harika.
Herkesi Afrika'ya bekliyoruz.
Başarılar diliyorum size. Çok daha iyi günleriniz olacak, ona inanıyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Bildiğiniz gibi, yani şöyle düşünün. Anadolu'nun herhangi bir köşesinde, ücra bir kasabasında üretim yapıyorsunuz ve üretiminizi sadece iç pazara veriyorsunuz. Hayatınızda hiç yurt dışına çıkmadınız, pasaportunuz yok, Afrika'yı bilmiyorsunuz ama biliniz ki önünüzde bir kılavuz var ve o kılavuzunuz sayesinde Afrika'ya hiç gitmemiş olsanız da, 1 dolarlık ihracat yapmamış olsanız da bundan sonra ihracatçı bir firma haline gelebilirsiniz. Bunun size ne faydası var? Şu faydası var. Enflasyonist bir ortamda ve dövizin nerede duracağını bilmediğimiz bir ortamda döviz cinsinden gelire sahip olmanız durumunda ayakta kalmanız tabii ki uzunca bir müddet söz konusu olabilir. Aksi halde hep kırılgan bir ekonominin içinde kırılgan bir şirket olarak yolunuza devam etmek zorunda kalabilirsiniz. Bitirdik. Ana haberin sonuna geldik. Birazdan son seansta tekrar karşınızdayız.